Kuşadası Değirmendere'deyiz arkadaşlar. Sitede son kalan yedi daire. Fiyatlar bu bölgede, bu konsepte bulabileceğiniz en uygun fiyatlı rakamlardır. dört milyon iki yüz elli bin Türk lirası, dört milyon iki yüz elli bin Türk lirası. üç tane dairemiz havuz manzaralı, diğerleri arkalara bakıyor ve benim söz konusu size arz etmeye çalıştığım dairelerin deniz manzarası da var. Denize bir kilometre yakınlıktadır. Uzakta davulun sesi hoş gelir, nahoş gelir. Bu adreste bu fiyatlara kesinlikle ve kesinlikle bulamazsınız. Gelin görün, en iyi ekspertiz siz olun, bana hak vereceksiniz. Aidatlar henüz belli değil. Yeni sıfır dairelerdir. Deniz manzarası balkondan size göstereceğiz. Akşam geç bir ikindi vakti size sunum yapmaya çalışıyoruz. Bir blok burada. Yani satılan satıldı. E, alanlar musmutlu otursunlar. Yeni sıfır deprem yönetmeliğine uygun kanunlar, nizamlar ne emrettiyse o çerçevede inşa edilmiş, yapılmış, e, satılan satılmış. Son yedi tane daireden bahsediyoruz. Fiyatlar dört milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Hangi katlarda var? Zemin katlarda yok. Zemin üstü birinci kat ve onun üstünde ikinci, üçüncü katlarda toplam yedi tane daire kaldı. İşte elli dairemine satıldı. yedi daireden size de nasip olursa buyurun gelin alın arkadaşlar. Kuşadası Değirmen Dere'de bir, iki, üç, dört, beş katlı apartman dairesi deprem yönetmeliğine uygun. Radya temel var, efendime söyleyeyim bilmem ne temel var. Deprem yönetmenliğine harfiyen uyulmuş bir evden bahsediyoruz. Havuzumuzda bu geç bir ikindi vaktinde size söz konusu dairelerimizi tanıtmaya çalışıyoruz. Böyle sunset, gün batımını da ben böyle gözlük takmışım, karşıdan bakıyorum. Güneşe selam salıyorum. Ev bu arkadaşlar, yani evler bu. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız? Bu kapıdan gireceğiz. Asansörümüz var, yeni yapılar, son kalan dört. Ondan sonra siz de istiyorsanız gelin beraber pehlivanlık yapalım. Evlerden bir tanesini, iki tanesini, üç tanesini siz de alın. Burada beraber Kuşadası'nın iklimini teneffüs edelim derken geldik. Bu evin girişi arkadaşlar. Burada evin girişi, burada evin iskanları alınmış. Bina kimlik sertifikası bu. Yani bu evin ezesi, teyzesi, biyografisi hepsi burada. Karşıdaki blok neyse aynısı burada arkadaşlar. Bütün klima üniteleri bilmem neler neler hepsinin altyapısı var. Binanın dış cephesi özellikle güzel itinalı itina ile yapılmış. Ve buradan merhaba ev, yok merhaba bina, merhaba koridor, merhaba kapıcı emmi. Aha, buraya geldik. Burada ne yaptık? Bu asansörümüz. Şimdi ne yapalım? Şimdi dairemizin içini okuyalım. Hadi bakalım. Evet, şimdi dört milyon iki yüz elli bin Türk lirası olan evimizin üçüncü katına çıktık.
Ve evimize doğru yol alıyoruz. Mükemmel bir deniz manzarası var. Hiç kapanmaz bir deniz manzarası var. Balkonu geniş, iki banyosu var. Bir odanın biri ebeveyn banyolu. Bakın geldik burada vestiyer, portmanto, dört kapaklı bir vestiyerimiz var. Üstte de dört kapak daha var, sekiz kapaklı. Koridor böyle L oluyor. L koridoru gösterelim. İki oda, iki banyo, salon, açık mutfak, lebi, debi, işte ne deryaysa bir deniz manzarası var. Yani işte neyse yani denizi çok iyi görüyor, asla da kapanmaz. Mutfağı, salonu gösterme çabasındayız. Bu kapı, bu kapı salona mutfağa bizi getirdi. Salona mutfağa bize selam verdirtti. Evet. Selam salon, selam sana salon, selam sana salon. Burası salonla mutfak. Mutfak tezgahı geniştir. Bazı iki artı bir dairelerde mutfak buraya kadar geliyor. Bir de odalarda bir banyo var. Deniz manzarası. Bu rakamları bulamazsınız. Öyle ben yaparım, ederim, pehlivanlık yapmanın anlamı yok. Ee, o yüzden burası buzdolabımız arkadaşlar. Buzdolabımız. Burası mikrodalga, terekler. Bakın villalarda bu mutfak olur. Geniş bir mutfak. Burası bulaşık makinesi, burası evye, burası ocak, üstüne dablumbaz geliyor. Lake mutfaklar. Arkadaşlar yerdeki bu tahtalar, ağaçlar e, ahşaptır, sekiz milimliktir. Klima ünitelerinin tamamının altyapısı var. İskana alınmış, deprem yönetmeliğine uygun. Şimdi geniş bu balkonu bir buradan bir göster, sonra deniz manzarasını göstereceğiz. Evet, mükemmel, kapanmaz, asla kapanmaz. Denizin sisini, püsünü şey yaparsınız, ne yaparsınız arkadaşlar? Görürsünüz. Bakın size sunset, gün batımını gösterdik. Bakın arkadaşlar uzay boşluğunu görüyorsunuz. Sütunsuz bir gökyüzünü görüyoruz. Ne kolon var altından ne demir var. İşte Mevlam yaratmış yani. Bak güneş gitti, bu güzelliğe bak. Ve bu lebi debi ne deryaysa onu da gösterdik size. Değerli arkadaşlar sütunsuz gökyüzünü de gösterdik. Ha, salona mutfağımız bu. Şimdi iki oda var, bir banyo var. Odanın bir tanesi ebeveyn banyolu. Ebeveyn banyolu. Oda bir. Oda bir. Bu birinci oda dört milyon iki yüz elli bin Türk lirasına son kalan yedi daire. Üç tanesi havuza bakıyor, diğerleri arkaya bakıyor. Zeminlerde daire kalmadı. Ondan sonra birinci odayı gösterdik. Geldik. Bu oda ebeveyn banyoludur arkadaşlar. Kira verirsiniz, yatırımı iyidir. Ben size içten, candan, yürekten söyleyeyim. Zarar etmezsiniz, kar edersiniz. Bu rakamlar artık toprak yani alınmıyor. Arsa payını esas alırsanız. Bakın arkadaşlar bu banyo özellikle çok güzel dizayn edilmiş. Burası ayrı bir alan, duşakabin. Geride alın size ebeveyn banyolu oda. Banyo odadan daha güzel ya. Neyse bunu da gösterdik. Şimdi böyle geç kapıyı açacağız. Evet, ikinci odayı gösterdik. İkinci odada ebeveyn banyo vardı. Bu ebeveynin kapısını kapattık. Sonra buna geçtik. Sonra diğer banyoyu göstereceğiz.
Değerli arkadaşlar bu da etti. İkinci banyomuz. İkinci banyomuz da bu. Evet, ikinci banyomuz bu. Aha, iki banyo, iki oda, salon, mutfak, lebi, debi, işte deryaya bakan, size şiirler söyleyen, sizi heyecana getiren, sizi şair yapan, sultan yapan. Mutfağa doğru yol alıyoruz. Şey, mutfakla salona, denize doğru yol alıyoruz. Sevgili Can, aha, Can, ne kadar güzelmiş burası ya. Heh, alın size ev. Denize bakın, ovaya bakın, gökyüzüne bakın arkadaşlar. Alın size ev. Oo, denizi acaba böyle mi çeksek? Ne güzel bir evmiş bu. Heh. Desmalamın şalkaşine lavkatiyem bivine. Alın arkadaşlar size denizi de gösterdik, ovayı da gösterdik, her yeri gösterdik. İzmir'e selam, Manisa'ya selam, Manisalı abiler. Evet, Somalı Deli Hasan abi sana da selam. Bugünlerde Manisalı çok müşterimiz var. O yüzden demek ki bak kim müşteriyse ona çok selam <laughs> gönderiyor ya. Vallahi Manisa'ya selam. Bir abi demiş ki Manisalı, Somalı Deli Hasan'dı. Deli Hasan abi sen akılların en değerlisisin. Kendine böyle o espriyle bize deli diyorsan sen canımız abimizsin. Güzel Soma'ya selam. Ondan sonra saygılar, hürmetler, iyi günler.